Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün Moskova oynayacağız. Bugün biraz overthink
Onların son ahları olacak.
günümdeyim. O yüzden hiç kafam bulanık, hiç şey yapmadan, uğraşmadan Moskova'mı çektim. Karşıda da Beatrix var.
Dehşet ejderimin bu dünyayı silip süpüreceğim.
Kafama göre oynayacağım rastgele. Şöyle son vuruşları alalım.
Bedenim bir mızrak gibi intikam peşinde.
Şöyle güzel bir şekilde son vuruşları aldık. Şöyle manyaklaşırsa diyecektim. Bizimkilere bir yardıma gidelim. Bizim Nana cortlamış.
Geçmişimden geriye kalan tek şey, nefretle yanan bir ruh.
Hasar vurduk da gelen yok. Hasarımızı tamamlayan yok. Gelen yok. Yapacak da bir şey yok. Hop şöyle. Şöyle şunu alalım. Şunu da kaybettirelim. Kaybettirdik mi? Kaybettiremedik.
Karanlık burada.
Allah ya. Çok kötü oldu ya. İyi, çok iyi oldu.
Meydan.
Yapacak bir şey yok. Bugün biraz donuk olursam kusura bakmayın diyeyim şimdiden. Çok kötü oldu ya. Bizim Nana biraz pasif. Nana biraz fazla pasif.
Karanlık burada.
Anca kill çalmaya gel o kadar vakitte yani. Çıldırırsın. Yani bunlarla sabahtan beridir demeyeyim, 3-4 gündür bunlara maruz kalıyorum. Kusacağım artık.
Gazap alevleriyle bu günahkar krallığın tutacağım.
Gelme git. Yorma beni.
Gazap mızrağı.
O kardeş, kesinlikle görmedik seni. O hero değişti, bilmiyor musun?
Bile gazabımın ağırlığı altında kum gibi ufalanacak.
Artık ultin görüş veriyor. Aman ters renklere düşmeyelim. Ya birader yürü git ya. Flash attı lan. Flash.
Gazabımı hiçbir güç bastıramaz.
Garip bir oyun gidiyor. Şu an önde gibiyiz. Adamlar bir sürü bizden kill olarak öndeler ama altın olarak eşitiz.
İntikam gölgesi.
Şöyle şuraya bir hasar verelim görüş. ADC de orada. Estes de buradayken o Hayabusa burada.
Sadakat benim mahvoluşumdur.
Estes de buradayken Hayabusa
Yeniden
adam şey yaptı, tuttu burayı.
adamlarımın ölüm çığlıkları hala kulaklarımda çınlıyor.
Şöyle biraz kovalayalım. Altın almaya çalışacağım. İlk amacım zaten altın almaktı. Hayabusa burayı tuttu. Şimdi tutacak skill yok ama Beatrix hala yukarıda satıyor.
Savaş alanı benim krallığım.
Luo buraya geliyor. Birader kışt sen be. İnat da bana gelecek o. İnat etti artık. Ya birader sümük gibisin be. Ama bu Carmilla sümük gibi la. Çok iyi oldu. Nana yine çöplük toplamaya geldi. Çöp toplamaya. Dairo çok fazla kasılmış bize. Biraz sakat oynuyoruz.
Burada. Karanlık burada.
Ya birader kesme işte ya.
Vakti zamanında sultanları ve şimdi onu kanla vaftiz edeceğim.
Oo. Ya geliyor gene Allah'ın belası.
İntikam.
Ya üf. Üf, vallahi kusacağım. Ağlayacağım.
Gazabımı hiçbir güç bastıramaz.
Daraldım ya. Her yerden Louis çıkıyor. Hayabusa da burada bir yerdedir. İtemem ki.
Tahtımı düşmanlarımın kemiklerinde inşa.
Bir de Estes almış sanki. O kadar Metairos dururken.
Bu arkadaş zaten orman almaya gelmiyor gibi. Yordu Louis'i, hepimizi yordu valla.
Bu günahkar
Bizim Saber'da biraz patlak çıktı. Ne yapabilirim de ben buraya şimdi? Salmıyor tank. Harbiden salmıyor tank. Bizim tankımız çok pasif kaldı.
benden aldıkları her şeyin bedelini ateş içinde kanlarıyla ödeyecekler.
Oradan bir şey mi geliyor?
Dehşet ejderinin gücüyle bu dünyayı silip süpüreceğim.
Ha şey. Nereye gidiyor yine Allah bilir. O gözükmeden çıkmayacağım.
Bunlar iki kan gölgesi.
Hayabusa da oradayken hemen şuradan şöyle kuleyi itelim.
Gazabımın
Yine ayrık şekilde kule ittiğimiz halde oyunu kazanabiliriz diye düşünüyorum. Şunu da alalım.
omuzlarında duran iki ejder. Biri
Şurada hemen bir base atalım. Bizim Guinevere çok kötü. Bizim Saber çok kötü. Bizim Estes çok kötü.
daha acımasız bir intikam.
Bizim Estes mecbur kötü çünkü hani meta da değil.
Dehşet ejderinin gücüyle bu dünyayı silip süpüreceğim.
Dyrroth çok kasılmış. Dyrroth'u hiçbirimiz kesemeyiz. Orada onun olduğu belli zaten. Kanka niye giriyorsun ki? Niye giriyorsun ki? Adam hasar yemiyor. Ah geldi yine şahsi sapık. Görsene diyor yani. Danaya girer gibi nasıl giriyorsun kanka sen oraya? Nasıl gireceğiz oraya sen hiç düşünmüyorsun ya.
Gerçek acıyı sana göstereceğim.
Adam hiç düşünmüyor. Hayabusa var burada da karşısına çıkacak. Fıçık fıçık yok. Ben de biraz. <laughs> Tek başıma karşısına çıkamam. Şundan en azından şey alayım. Asist alayım. Asist demişim şeyde. Altın alayım. 3-5'te olsa. Şuraya da şöyle yetiştik. Oh. Çıkamam ki buradan. Buradan çıktım ama Hayabusa'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Şuradan şöyle atsak. Aa!
Güçlerin mahvoluşu, yıkımın alevleri ise yeniden.
Bizim o şeyi öldürmemiz lazım bir şekilde. Carmilla'yı. Carmilla çok sıkıntı. Hop, buranın ormanı gitmiş.
Omuzlarımda duran iki ejder.
Çık.
Biri biri nefret.
Geri çekil. Bizim buranın görüşünü aldı.
Düşmanlarımın kemikleriyle
Flash'ını attı.
vakti zamanında bu toprakları ve şimdi onu kanla vaftiz
Shutdown'unu aldık.
de askerlerim gibi acı gazap mızrağı.
Çok iyi oldu. Onu da orada vurduk. Şöyle bir alsın onu. Yar midden abi, yapacak bir şey yok. Yar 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 yar. Hiç durma. Yar yar yar, şunu da al.
Belki de gazabımın ağırlığı
Sonra aşağıya gidelim. Aşağıyı yarmak lazım.
Mızrağım bu dünyayı paramparça etti. Karanlık burada.
Orayı da ittik. O da orada öldü. Çok iyi oldu. Şöyle base'e gidelim.
Yanmaya devam ediyor.
Hemen bir doğa rüzgarını çıkalım artık. Hayabusa'dan bir kendimizi koruyalım.
Adam intikam.
Bir öldürürüz onu aslında da. Yapacak bir şey yok mu? Adam alacağını ben alayım. Birader yani kalan zaman olsa basarsın.
Ve şimdi onu kanla vaftiz edeceğim.
Şimdi yanına bile yaklaşmıyorsun ya. Ne diyeyim. Hayabusa var burada. O hepsi geliyor. Çık. Çık çık çık. Buraya girilmez. Çık. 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 Oraya girilmez ki kardeşim. Siz ne yaşıyorsunuz yani ya?
Hala kulaklarımda çınlıyor.
Gelsene. Heh. Yani ne yaşadığınızı sorgulamak lazım. Oraya giremem. Louis var. Louis benim bir numaralı counterlarımdan biri. Gidemem yani kısaca. Çok bir şey yok. Şöyle itelim. Çok iyi oldu. Onu yemeyeyim. Ben yersem herkes oyun biter.
Gelsene. Hop. Kim kaldı ayakta? Dyrroth. Alır mıyız? Atlantis kargısını çıkarız. 3, 2.
Savaş alanı benim krallığım.
Minyonları bitirdi. Lord'a gir. Şurada biz dağılırken onlar Lord alsın. Ne diyeyim? Şuradan oyun bitti mi? Bitti. Bitti. Çok iyi. Güzel çevirdik. Cidden güzel çevirdik. Dediğim gibi arkadaşlar biraz overthink günümdeyim. Bu yüzden biraz cansız, nasıl diyeyim, enerjisiz, kusura bakmayın. Biraz da zaten oyunun gidişatından oyuna odaklandım. Bu yüzden tepki veremedim. Güzel çevirdik maçı. Gördüğünüz gibi %40 hasar, %69'da kule hasarı var. Tamamen oyunu domine ettik. Bir yere kadar çok zorlandık. O da Louis ve Carmilla'nın sümüklüğü çok fazla yapıştılar. <clears throat> Sürekli çok gank geldiler. Bizim Nana biraz eksik kaldı. Biraz değil fazla eksik kaldı. Saber'da zaten Saber'ı oynatmadılar. Çok düşürdüler. Video böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.